Merhaba. 3 Eylül 2021'de Almanya Frankfurt'tan Köln aktarmalı otobüsle Paris'e gitmeye karar vermiştim. 4 Eylül'de Paris'teydim. Yolculuk tam 12 saat sürdü. Birçok milletten insanlarla çok da rahat bir yolculuk yaptık. Tabii bildiğimiz otobüslere benzemiyor. Çift katlı devasa diyebileceğim tuvaleti lavabosu içerisinde olan bir otobüs, düşünen arkadaşlar için anlatıyorum. Avrupa'da şöyle bir sorun var. Otobüs firması çok fazla yok. Özellikle Almanya'da sadece Flixbus diye bir firma var. Saçma sapan bir sistem olduğunu düşünüyorum. Çünkü alışılagelmiş bir sistem değil. Bize uygun değil açıkçası. Dijital ortamda bilet alıyorsunuz. Sabah gittim ben, otobüsü kaçırmışım. Orada ne bir ofis var ne bir uyarıcı, hiçbir şey yok. Gelen otobüs gidiyor onlarca ve sen numaralardan otobüsün üzerindeki otobüsünü bulmak zorundasın. Yeniden bilet aldım ve yola çıktım. Köln üzerinden aktarmalı Paris'e gittim. Aslında düşündüğüm Avrupa'da çok da güzel ve yaygın olan, rahat olan hızlı trendi. Fakat demir yolları greve girdiği için bu sık sık oluyormuş zaten Almanya'da grev olayı. Ben tabii kaçırdım o şansı. Şimdi 5 Eylül'de Paris'te önce katedrali görmek istedim. Notre Dame'ın katedralini ve Eyfel Kulesi'ni. Yol boyunca da bazen sunroof'tan bazen işte arabanın camından size şehrin yerleşim düzenini ve binaları, çünkü Roma gotik mimarisiyle yapılmış 1000 yılı geçkin tarihe sahip yüzlerce yıllık kimi binalar ve hiçbir güzelliğinden şey kaybetmemiş, ferforjelerinden tutun o süslemeleri, heykelcikleri olduğu gibi duruyor ve içerisinde insanlar halen yaşıyor. Birçok devlet binası da halen kullanılıyor. Bu gördüğünüz alan zaten Paris'in eski yerleşik alanı ve zenginler yaşıyor. Biraz daha sosyoekonomik düzeyi, geliri düşük olan insanlar banliyölerde, işte apartman dairelerinde ya da köy dedikleri o tek katlı bahçeli güzel evlerde yaşıyorlar aslında. <laughs> Yani tam da bazen bizim hayal ettiğimiz o bahçeli evlerde diyebilirim. Bu anlamda adamlar gerçekten şehir mimarisine halen önem veriyorlar. Bu bölgede kesinlikle farklı bir yapıya rastlayamazsınız. Çünkü eski güzel mimariyi kapatmasını istemiyorlar. Bu da çok güzel.
Şimdi Notre Dame'ın katedrali ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Notre Dame bizim hanımefendi demek. Dolayısıyla Meryem Ana'nın anısına atfen yapılmış bir katedral. 1334 yılında tamamlanmış ve yapımı 170 yıl sürmüş. Mimarının kim olduğu aslında bilinmiyor. Katedral çok tarih boyunca önemsenmemiş. Fransız devrimi sırasında göz ardı edilmiş, oldukça tahrip olmuş. Ancak Victor Hugo burayı ülkenin ruhani merkezi olarak gördüğü için bu doğrultuda çalışmalar yapmış. Mesela 1831 yılında Notre Dame'ın Kamburu adlı romanıyla dikkatleri üzerine çekmiş. 1831 yılında romanı yayınladıktan sonra insanlar buraya ilgi göstermiş ve şu anda Paris'in en çok turist çeken eseri, 13 milyon ziyaretçi alıyor. Arkadaşlar, bu da çok ciddi bir rakam. Notre Dame Katedrali romanlara ilham olmuş ve tarih ve sanatın katedrali demek aslında yanlış olmaz. Seine Nehri'nin küçük bir adasında yer alıyor. Devasa boyutları. 37 şapeli, 75 dev sütunları ve aynı anda 9000 kişinin ibadet ettiği bir katedral. Şu anda görselini izlediğiniz binada şehrin çok eski bir garı ve halen kullanılıyor. Harika bir şey. Evet, katedrali yakından görmenizi isterim. Az sonra zaten dibine, çevresine varacağız ve içeriye almıyorlar. Çünkü 2019 yılında bir yangın çıkmış. Bazılarına göre çıkartılmış, bazılarına göre kazara çıkmış bir yangın ama çok ciddi tahribat olmuş. Şu an görmeye başladık. Restorasyon yapıldığı için içeriye turist alınmıyor. Ya bahçesinden ya işte etrafından bir şekilde görüyorsunuz ama gerçekten büyüleniyorsunuz. Görmenizi tavsiye ettiğim yerlerden bir tanesi Paris'te. Evet, restorasyonu da çok ince ayrıntılarla, çok titizlikle yapılıyor. Ben orada yaparken de gözlemledim biraz. Tebrik ettim yani açıkçası. Şimdi izleyelim bakalım, katedrale giriyoruz.
I can't help myself. You're like candy, you're like liquid honey, you're like liquid honey, you're like liquid honey. No, you're like liquid honey, you're like liquid honey, you're like liquid honey.
I told you I'm not here to mess around, and you've been acting too mysterious. You didn't think I'd go, but do you now? You never took me seriously. You don't have the time for me. I don't have the time to please you. I'll pack all your things away. You're welcome. Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you. It's your loss. Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you. It's your loss. Oh. I never really liked the way you dressed. I guess I thought your style might grow on me. You're never really honest, made me guess. And now I want you far from close to me. You don't have the time for me. I don't.
Notre Dame Katedrali'ni gezdik. Dışarıdan da son görüntülerini izlerken artık Eyfel'e doğru yol alıyoruz. Eyfel'in en çok beni hikayesi etkiledi açıkçası. Çok enteresan. 130 yıldır ayakta ama kısa süreliğine yapılmış bir bina. Çok da yüksek, 324 metre. Fransızların deyimiyle La Tour Eiffel 1889 yılında Fransız İhtilali'nin 100. yıl kutlamaları anısına Dünya Fuarı için yapılmış ve özellikle Sen Nehri'nin kenarında devasa olsun istenmiş. Çünkü diğer ülkelere Fransız gücünü ve endüstrisinin yeteneklerini göstermek istemişler. Ve mimarların katıldığı bir yarışma düzenlenmiş. 100 eser içerisinden Gustave Eiffel kazanıyor yarışmayı ve kulenin hiç de kolay olmayan yapım aşamasına başlıyor. Bence kolay olmaması sanırım halkın tepkisinden kaynaklanıyor. En çok bu etkilemiştir Gustave'u. Çünkü halk, entelektüel camia, sanatçılar Paris'in güzelliğine bu çirkin kule yakışmıyor diye sürekli protestolarda bulunmuşlar.
Evet, tam böyle Parislilerin <clears throat> yaptığı o eylemleri, tepkileri şöyle diye yerindeyse kuleden tam anlamıyla nefret etmişler arkadaşlar. Trajik bir sokak lambası, devasa iskelet, fabrika bacası gibi de isimlendirmişler. Şimdi şöhret olan bu Tor Eyfel'i. Kulenin inşası için sözleşmeye bağlı ruhsat haklarının 20 yıl sürmesi ve ardından hemen yıkılması kararı alınmış. Yani en fazla 20 yıl kalacak olan bu devasa kule tam 130 yıldır ayakta. Enteresandır ki tam Dünya Fuarı'nın olduğu zaman Paris'te buraya 2 milyon kişi ziyaret etmiş. Aslında orada demiş halk, o bizim Eyfel galiba pek sevildi. Burada biraz fikirler değişivermiş. Tabi ardından 20 yıl içerisinde kulenin yıkılması gerekiyor. Gustav bununla ilgili çareler düşünmeye başlıyor. Bu çarelerin içerisinde şöyle bir fikri var. Kulenin tepesine bir anten kurmaya ve kablosuz telgrafı denemeye karar veriyor. Daha sonra rüzgar hızı ve direnci üzerine çalışmalar ve meteorolojik deneyler için Fransa Merkez Meteoroloji Bürosu ile de ortaklık kuruyor. Ve nihayet düşündüğü gibi de oluyor. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla kulede bulunan antenlerin düşman istihbaratını yakalamak için çok faydalı olduğu kanıtlanıyor. Yapı Alman mesajlarının şifresinin çözülmesine yardımcı oluyor. Düşmanın zayıflıklarını belirliyor. Ondan sonra tabii ki şöhreti biraz daha artıyor. Yıkılmıyor. Şimdi baktığımızda bir Fransa ya da bir Paris resmi nerede görseniz Eyfel'i mutlaka görüyorsunuz. Zamanında istenmeyen, kötülenen bu yapı şimdi nasıl da şöhret oldu. Bazen insan hayatında da böyle şeyler olmuyor değil. Ben bugün iki önemli eseri Paris'i tanımanız açısından anlatmaya çalıştım. Mutlaka gezin, görün. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ya bu pahalılıkta üstelik euro, dolar şu kadar olmuşken nasıl gezeceğiz? Arkadaşlar ben bir öğretmenim. Yazarım aynı zamanda ama yazarlıktan para kazanmıyor insanlar biliyorsunuz. Ve emekli öğretmenim. Yeni emekli oldum. Çünkü erkenden emekli olmak ve yazarım hayatıma hız vermek istediğim için bir de emekliyim düşünün.